Hocam ne oldu da bizim aile yapımız böyle oldu? Ne oldu boşanmalar arttı? Ne oldu da hanımefendi diyelim yirmi yıllık kocasını kapı dışarı attırabiliyor? Çocukları var.
Evet.
Aynı eşin yüzüne nasıl bakacağım diye düşünmüyor. Yani bize ne oldu hocam?
Şimdi bu, evet evet.
Yani nasıl görüyorsunuz?
Bizde şu anda TÜİK istatistikleri, TÜİK istatistikleri iki bin on dokuz, yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun istatistikleri boşanma hızıyla evlenme hızının artışında altı misli bir fark var.
Buyurun.
Bu istatistik tabii altı kat boşanma artıyor ve o da e, şey hızı da yani düşmeye başladı, evlenme hızı.
Boşanma altı kat değil mi hocam? Evet.
Düştü. Boşanma hızı altı misli daha fazla öncekine göre. Yani TÜİK istatistikleri çok açık.
En
E, bu, bu şekilde bu e, ben hani bunu biz sadece böyle bir kuruntu, evham, abartı gibi algılandığını ben gördüm. Biraz da şaşırdım. Yani bir böyle e, yine aile konusunu tartışan böyle e, şu anda hani e, muhafazakar değerleri savunan mecliste olan bir vekil hanımefendi, isim vermek doğru olmaz, söz hakkı olur. Ve bunun geçenlerde bir televizyon kanalında son sığınak aile gibi söz, konu konuşulduğu zaman çok abartılıyor dedi. Böyle Türkiye'nin aile yapısı çok sağlam dedi. Nereden çıkarılıyor dedi. Yani ve şöyle söyledi biliyor musun? Aile deyince de sadece kadın erkek anlaşılmaz ki dedi. Yani bir baba, bir ço- kız çocuk, bir anne, bir çocuk da ailedir dedi. Bunu söyleyen tesettürlü bir milletvekili ya, mecliste etkili olan bir
Hocam buna aile denmez ki bu par <laughs> yani parçalanmış aile ancak denir.
Ya böyle diyor ya, bunun demektir arka eşcinsel evliliğe de bu, bu, bu vekil eşcinsel evliliğe de oy kullanır demektir.
Evet, aynen öyledir hocam. Kimdir bilmiyorum ama.
Ya bu demektir yani sen böyle durumlarda şu anda tam anlamıyla biz kültürel endokrinizasyon içindeyiz. Ya kendi kültürümüzü o yirmi, otuz, elli sene sonra biz şu anda Hollanda gibi olacağız. Hollanda nasıl, mesela Stockholm'da nasıl, Oslo'da nasıl, şu anda e, İsveç'te e, İsveç'te şu anda bin yedi yüz tane kadın sığınma evi var İsveç'te.
Böyle giderse buna dur demezsek.
Nüfusu on milyon bile yok. Ve, ve artık yüzde ellinin üzerinde evlilik dışı çocuklar var. Evlenmiyor insanlar. Yalnız orada cinsiyet eşitliğini şu şekilde uyguluyor. Kuzey Avrupa, Hollanda'da. E, çocuklar anaokulundayken kız elbiseleri erkek elbiseleri giydirilmiyor. Cinsel kim, cinsiyet eşitliği adı altında. Giydirilmiyor ve bu, e, o konuda zorlanmayacak deniyor ve bunun üzerine er, kız erkek erkek kız gibi giymeye başladı.
Yani cinsiyetine çocuk kendisi karar versin.
Evleniyorlar.
Çocuk kendisi cinsiyetine karar versin.
Çocuk kendi karar veremez ki çocuk, bunlar genetik olarak değil. Bunlar sosyal roller, kimlik.
Evet.
Cinsel kimlik sosyal roldür.
kültürden öğreniliyor. Biyolojik cinsiyet e, vardır, kadın ve erkek, ama kimlik, kadın kimliği, kadın davranışı sosyal öğrenmeyle, yani bunun için bir herhangi bir cinsel kimlikle ilgili e, sadece cinsiyet, eşcinsel, erkek cinsel, sekonder seks karakterleriyle ilgili hormonlarla ilgili genler var. Ama kimlik kültüreldir. Bunun da e, kanıtı e, mesela herkes şimdi e, Ukraynalı e, vahşi çocuk Oksana vakası diye bir vaksa var. İnternete girsin, herkes baksın Oksana vakası. Bu çocuk anne baba alkolik, ormanda bir köyde yaşıyor. Bu çocuk e, köyde köpekler büyütmüş çocuğu. Anne baba alkolik olduğu için ilgilenmemişler. Çocuk on yaşları civarında bulunuyor. Bulunduğu zaman bırakın kız çocuğu, ama kız olduğu da belli değil, erkek olduğu da belli değil ve hatta insan olduğu belli değil. Köpekler gibi koşturuyor, köpekler gibi havlıyor, sadece ağzıyla yemek yiyor, dört ayak üzerine yürüyor. Böyle bir çocuk ortaya çıkmış. Bu da gösteriyor ki bu ve ellinin üzerine vaka var böyle. Yani vahşi çocuk vakaları insan cinsel kimlik rolünü, cinsel kimlik rolünü de, kültürel kimlik rolünü de sonradan öğreniyor. Doğuştan e, genetik olarak gelmiyor ama eş cinsellik doğuştan geliyor.
Evet.
Eş, transseksüellikle ilgili bir gen bulunamadı. Eşcinsellikle ilgili bir gen yok. Yani onun için bizim burada tartışmamız gereken kültürümüzü koruyup korumamak. Farkında olmadan biz şey olacağız diye, özgür olacağız, modern olacağız diye kendi kültürel kimliğimizi terk ediyoruz şu anda.
Avrupa normlarını yakalayacağız diye.
Eğer, evet, eğer aile dağılırsa şu anda bir gelecekte bir nesil kalmaz. Yani asırlardır bizi, bizi yapan aile bağları, aile değerleriydi.
Evet.
Ailenin olmadığı bir yerde bu iş tutkal, aile tutkaldır toplumda. Sosyal yapıların tutkalıdır. Yani aile, onun için anayasada koruma altına alınmış aile. Ya anayasaya aykırı bunlar. Ben anayasaya aykırılık davası açılması lazım. altmış iki seksen dört ile ilgili. Yani, e, hatta burada e, ilginç bir şey söyleyeyim size.
Buyurun.
Böyle e, çıkarılması için şiddetle çalışan dernekler cins, e, cinsiyet eşitliği adını değiştirdiler. Cinsiyet adaleti diyorlar şu an. Bak, bunun savaşçılığını yapan, bunun e, e, kanunun çıkarılması için çalışan dernekler şu anda cinsiyet adaleti adını kullanmaya başladı.
Yani kulağa daha hoş geliyor. Adalet aramak her ferdin şeyidir.
Adalet diyor, arkasında yani tarihteki bütün yanlışlar adalet adı altında yapılmış, bütün haksızlıklar.
Ya bu nedenle ya burada ama bu kanunda cinsiyet adaleti tarzında dese o zaman daha sağlıklı olacak bak.
Evet.
Yani şimdi altmış iki seksen dördü düşünün, ben onu ilk defa şöyle öğrendim. Doğru düz konuşulmadı, tartışılmadı. Yani ben bir e, iki bin beş yıllarındaydı yanılmıyorsam, hani gününü hatırlamıyorum. Bir hakim beyefendi geldi. E, üç dört ay olmuş, işten uzaklaştırılmış, bunalıma girmiş depresyona hakim geldi. Ya dedi böyle böyle dedi, bir avukat hanım geldi dedi benim e, mahkemedeyken e, bana bazı isteklerde bulundu. Ben hayır dedim. Sonra e, dilekçe verdi. Bu hakim bana e, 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 haksız şey yaptı. Cinsel tacizde bulundu diye söyledi ve o kanun yeni çıkmıştı daha. İlk kurbanlarından birisi o hakim. Erkek hakim ve onun üzerine kadının beyanı esastır dediler, açığa aldılar. Adam bunalıma girmiş. Eşine derdini anlatamıyor. Ve orada bir şey böyle avcı kadınlar vardır hani. Öyle bir avukat hanım varmış avcı. Adamı böyle istediğini yapmayınca tehdit etmiş ve yapmış. Ya bunu ben kendi onun üzerine o kanunu ben fark ettim. Ya bunun gibi böyle niyetle kullanmaya çok müsait.
Yani fiili bir durumla karşılaştırırız.
Beyan esas ne demek yani? Yani hukukta şey vardır. Yani böyle bir hukuk kuralı olmaz. Dünyanın başka bir yerinde de böyle hani kadına şiddet kesinlikle e, insafsızlıktır, zalimliktir, hainliktir.
Hocam ayrıca bu kanunlardan sonra kadına şiddet arttı.
Ama kadına
İşin enteresan tarafı da bu. Yani kadının güçlendiriyoruz kadının durumunu derken işte beyanını esas getirme, kocasını evden dışarıya attırma vesaire falan derken kadın aslında yani şu anda yaşanılan kadının başına bela açıldı gibi duruyor. Sonuçlar itibariyle.
kadının başına da bela açıldı, ailenin de başına bela açıldı.
Ailenin de başına, evet.
Bu e, parçalanmış ailelerde büyüyen çocuklar hep sorunlu oluyor zaten. Yani biz onun için yani bu e, bu e, bu gibi e, böyle kusurlu ve tartışılmadan kültürümüze uymayan yasalar nedeniyle e, biz ne olduk?
Evet.
Biz e, ne olacak? Suç açı artıyor, şiddet artıyor, psikiyatrik olgular artıyor. Bu hastalık, bu vakaların çoğu var ya, kadına şiddet uygulayan vakaların çoğu emin ol ya paranoid kişi, ya kıskançlık paranoyası var, ya alkol var arkasında, madde var. Ya birçok hastalık var. Onların emin ol önemli bir kısmı tedavi edilebilir kişiler. Yani bunlar zorunlu tedavi ve rehabilitasyona götürülmesi lazım. Bunun koyulması lazım. Yani İstanbul Sözleşmesi'nde şiddete karşı bir önlem alınması gereken haklı taraflar var. Onu objektif olmamız lazım. Haklı ve hareket noktası haklı gerekçe ama kullandığı metot daha çok sorun çıkarıyor ortaya. Onun için sözleşmenin yetmiş ikinci maddesi var. O maddede e, bütün üyeler arzu ederlerse çoğu üyelerinin çoğunun da itirazı var. E, burada muhalefet şerhi koyabiliyorlar ya da yetmiş ikinci maddeye göre değişiklik teklif edebiliyorlar.
Bu, bu sözleşme ayet değil ki. Bu nedenle yani bunun için en azından Türkiye bu sözleşmeyi tartışmaya açması gerekiyor.
Evet.
Şu an yani
Revize etmesi lazım hocam. Bu, bu sözleşme uymadı hiçbir şekilde ve toplumun da e, yani bir takım kesim e, kesinlikle değiştirtmeyeceğiz, e, arkasındayız, sonuna kadar mücadele edeceğiz diyorlar. Ve lakin öyle de denilmiş olsa bunun mutlak surette ıslaha ihtiyacı vardır diyebilir miyiz?
yani bunun tabii bu şeyin, sözleşmenin hareket noktasını koruyalım. Bak böyle bir sözleşme değil ama sözleşme sonuçta revizyon edile, revize edilebilir bunlar. Evet. Revizyonla ilgili şu anda hangi maddelerin revize edileceğiyle ilgili bir çalışma yapılıp bununla ilgili orada bir e, çekimserlik koyulabilir. Sonradan koyulabilir. Bunlar imkansız değil. İmkansız değil. En azından bununla ilgili bir girişim başlatılabilir, yapılabilir ve bunu e, yapmaz, yapmamız şu anda. Yani bu bir de burada bir önemli bir şey var sözleşmede. O aile ombudsmanlık sistemini almamış. Mesela ticaret hukukunda ombudsmanlık yasası çıktı meclisten. Çok işe yarıyor.
Evet.
Yani vaka davaların yüzde yetmişi böyle e, ikili e, hakem tarafından, avukat hakem tarafından adliyelerde onlara oda verilmiş ve onlardan orada uzlaşma sağlanıyor davalarda. E, bu, burada da aynı şekilde uzlaşma sağlanabilir çünkü boşananların yüzde yirmisi geri geliyor zaten.
Hocam, neler yapmak lazım? Yani yasal düzenlemenin de ötesinde e, fertler olarak biz önerileriniz nelerdir? Neler söylemek istersiniz? Buyurun.
Peki <clears throat> e, biraz önceki o konuyla ilgili birkaç cümle bir şey söylemek istiyorum. Böyle çocukken evlilik diye algılayan konuda şu anda o kişiler eğer resmi nikah yapmadan beraber yaşasaydılar hiçbir sorun yok yasalarda.
Bu, buyurun hocam.
Hmm. Yani ilginç bir durum şu anda. Yani nikahı resmi nikah yaptıkları için suçlu oldular. Yani bu da
Çok ilginç hocam
Yok hocam, yapamazlar
bir ciddi çelişki.
ya.
zaten.
Yani
Yani nikah kıydıkları için mi suçlu hale geldiler? Resmi nikah.
evet, resmi nikah kıydıkları için kıyılmadan bir arada yaşasaydılar, imam nikahı yapıp yaşasaydılar hiç sorun çıkmayacaktı. Yani böyle bir ciddi bir durum var. Bu nedir? Yani yasa dışı uygulamaları doğallaştırıyor aslında bu uygulama. Hukukun mantığına da aykırı. Yani onu da bilmek.
Evet.
Yani burada tabii yani ben e, mecliste bunun konuşulduğu komisyona gittim. Yani orada böyle genç kız, e, kocası hapse girmiş yaştan dolayı. E, onun yani o çocukları var ama kocası hapiste. E, yani burada ben çok e, kanun çıkacaktı tam ama e, meclisteki bazı muhalif grupların yaygarasını daha ciddiye alındı ve geri çekildi o zaman.
Doğru.
Geçmişte çıkacak.
Yani bu yaranın farkındalar. Fakat yani şu anda ilginç bir lobi var. Yani, yani şey var. Feminizmin böyle hani iki türlü feminizm var. Biri feminizm şey, özgür, kadının özgürleşme hareketi, faydalı ve gerekli olan feminizm. Aslında yani bu kadın, feminist hareket olarak bilinen altmışlarda ilk hareket noktası haklı. Ama daha sonra kadının özgürleşme hareketi adı altında çıkıp daha sonra bu şu andaki e, hareketin hedefi şey, ya bu e, Birleşmiş Milletler fonları tarafından da destekleniyor. Yani biz hemen gidip de diyelim bir e, A B fonuna bu konuda çalışacağız desek cinsiyet eşitliği hemen veriyorlar fonu. Yani öyle bir iş, ilginç var.
Çok ilginç, evet.
Bu aslında ben küresel bir ideoloji var konuyu destekleyen. Bunu da bilmek gerekiyor. Yani bu dünya nüfusunun Birleşmiş Milletler Nüfus Planlama Fonu tarafından destekleniyor. Bunu da e, yani o fonun destekleriyle oluyor. Bu bile e, bizim e, iş yapmak nereyi gösteriyor? Yani burada kaybetçilerimiz buna e, göz ardı etmemelerinde fayda var.
Evet, evet.
Sizin sorunuza gelirsek burada toplum olarak burada yapılacak şeyler var muhakkak. Biz çocuğumuzu yetiştirirken şu anda bizdeki maalesef eğitim sistemimiz şey Fulbright'ta verilen sözler gereği e, hatta ben ya niye bu Milli Eğitim Talim Terbiye Kurulu Milli Eğitim'in şeyini e, doktrinini neden değiştirmiyor diye biraz sıkıştırdığım zaman bir e, e, vekilimiz ne dedi biliyor musunuz? Talim Terbiye Komisyonu dedi şu anda şu anda e, yirmi sekiz Şubat dönemindeki kadrolarla yönetiliyor dedi. Bunu ben bunu böyle, onun için orada fazla bir şey yapamıyorum dedi.
Hocam o zaman milli eğitimden milli kelimesini kaldırmak lazım.
Tabii milli kaldırıp yani Eğitim Bakanlığı.
Yani halk da bilsin, gerçekte yüzleşmek lazım yani bu e, gerçeği bu değil mi hocam o zaman?
Ya bu acı gerçek böyle. Yani şu anda bu konuda bir şekilde eğitim politikaları maalesef politika belirleyiciler, eğitim politika belirleyiciler sadece Öğretmen Bakanlığı gibi çalışıyor.
Maalesef.
Eğitim Bakanlığı değil. Hiç olmasa Milli Öğretmen Bakanlığı derseler daha dürüst olur. Yani onun için ya bu, burada bunu bizim e, hak namına eleştirmemiz gerekiyor ki e, toplumdaki bu konudaki e, farkındalık oluşursa ancak e, bu konuda e, birikim oluşursa ancak değişim olur.
Evet.
Bunu söyleyeyim. Nasılsa ya Ankara'da bilinçli kişiler var, bunu biliyorlar. Yok, hiç öyle değil.
E, ilginç dinamikler var Ankara'da. İyi niyetli olmak yetmiyor. Çok iyi niyetli insan var diyorum. Ama iyi niyetli olmak yetmiyor. Bazı konularda e, daha stratejik bilmek gerekiyor. Önemli öncelikleri göz önüne almak gerekiyor. Bu nedenle biz şu anda eğitim sistemimiz kapitalist insan yetiştirmeye göre kodlanmış. Kapitalist ahlakta insan yetiştirmeye göre gençlere verilen ego idealler seks ve ün, şöhret, para. Bunlar. Bunlar ego ideali olarak veriliyor. Böyle bir sistemden biz fazla bir şey beklemeyelim. Biz o halde her, herkes kendi çocuğunu kendi değerlerine uygun yetiştirmesi gerekiyor.
Evet.
Burada. Toplum olarak biz çocuğumuzu on yaşından önce biz çocuğumuza kendi değerlerimizi öğrettik, öğrettik. Öğretmedik, ondan sonra artık ergenliğe girdiği için çocuk popüler kültürün çocuğu oluyor. Aslında şu anda çocuklarımızı Hollywood eğitiyor.
Çok haklısınız hocam.
Hollywood rol eğitiyor.
Evet. Çok haklısınız.
Bunu bilmek gerek. Yani bunun için biz eğer geleceğimizi düşünüyorsak on sene, yirmi sene sonrasını çocuğumuzu biz yani burada ama çocuk en neden seçilir biliyor musun? Çocuğun kültürünü oluşturan, inançlarını oluşturan şey sözler değil, yaşantılardır. Rol modellerdir.
Doğru.
Örneklerdir. Yani anne babanın evin sıcak bir ortamda olması, evin e, sevimli ortamda olması ve çocukların anneyi babayı bu konuda rol model olması, İbn Haldun çok güzel söylemiş. Çocuğumu nasıl yetiştireyim diye soran birisine demiş ki çocuğun için şöyle şöyle ve böyle yetiştir diye bir e, kural demiş. Sen nasılsa çocuğun öyle yetişir demiş.
Evet.
Aynı kural geçerli. Ana konu on yaşına kadar bu. on yaşından sonra e, toplumdaki roller daha çok etkiliyor çocuğu. on yaşına kadar çocuğun gelişen ruhuna bizim attığımız tohumlar çok önemli. Ailece bir araya gelmek, kitaplar okumak, sohbetler yapmak ama böyle buyurgan bir tarzda değil. Yani çocuğu şeyler okuyarak.
Evet.
Mesela T R T'nin çocuk programı çok güzel. Bu konu mesela çocuğu birlikte seyredilebilir, birçok şeyler yapılabilir. Yani ben şu anda T R T'de yani mesela Selçuk Melikşah'la ilgili T R T'nin programı çok güzel. Mesela Selçuklular Büyük Selçuklu Devleti'nin orada bakıyoruz İmam-ı Gazali var, Ömer Hayyam var, e, e, Nizamül Mülk var. Yani o döneme gerçekten yani kısmı tabii kurgu da olsa yani emin ol yani ona başlayan bırakamaz. Yani bunu gençlerimize anne baba alıp beraber bunu seyrederlerse çocuklar bir şekilde e, çocuğun gelişen ruhuna etki eder. E, bunları yapabiliriz. Yani bunları e, E, hayatımızdaki örnek olmamız çok önemli. Ben her harekette, her sözde çocuğumuz onu sözleri değil, çocukların becerikli olduğu bir konu vardır. Sözleri değil, davranışlardan öğrenirler. Bu konuda çok başarılıdır çocuklar. Evet.
Evet hocam.
Evet, söz kestim galiba. Evet.
Yok, sözünüzü tamamlayın. Ee, yani bir üç dakikanız daha var hocam. üç dakika daha sizi misafir edelim. Ondan sonra biz bir kısa reklam arasına gideceğiz ve konuklarla devam edeceğiz.
Tabii.
Sizi de uğurlayacağız. Hocam çok önemli şeyler söylediniz.
Tabii, tabii.
Yani bir milli eğitimle alakalı uyarınız çok önemli. Ee, yani bu e, Fulbright meselesinin bir defa çözülmesi lazım. Ee, eğer böyle devam ediyorsa gerçekten o zaman e, milli eğitimin millisini kaldıralım ki e, o zaman vatandaş da gerçekle yüzleşsin. Biz de bilelim evet. ki bizim milli eğitim diye bir şeyimiz yok. Ya da bu meseleyi millileştirme zorundayız.
Evet. Yani bunu açıkça, açık ve dürüst olalım.
Yani
Yani evet.
bu millileştirmek zorundayız. beş tane altı tane Milli Eğitim Bakanı geldi gitti diyoruz. E, hiçbirisi bir şey yapamadı. E, her defasında e, yeni bir problemle karşılaştık diyoruz. Demek ki problemin bir aslı var. Önce şu aslının üzerine durmak lazım. Hocam ailelerle ilgili tabii çok önemli şeyler ifade ettiniz. Bir de boşanmalarla ilgili. Yani evli çiftlere de önerilerinizi lütfen ifade edin. Ondan sonra sizi uğurlayalım hocam.
Mesela biz şimdi e, İstanbul Valiliği'nin sahip çıktığı bir projemiz var.
Bir de evlenme, evlenme, gençlere evlenme öneriniz. Evet, buyurun.
Evet, İstanbul Valiliği'nin sahip çıktığı bir Aileler Üniversitesi diye projemiz var. Şu anda biz üniversitenin e, sosyal sorumluluk projesi bu. E, ve N P İstanbul Hastanesi'ndeki psikolog var. Buna gönüllü olarak katılıyorlar. Bu projeler Aileler Üniversitesi diye şu an birinci etabını yaptık. E, online olarak yapıyoruz. İkinci etabını yapıyoruz. Dört kaymakamlık e, bu projeyi e, e, dört kaymakamlık mesela e, on sekiz yaşına kadar çocuklar, yüzün üzerinde çocuk katıldı. yüz yirmi yüz altmış kişi. İkincisi evlilik öncesi üçüncü grup, turuncu grup evlilikte sorun yaşayanlar, dördüncü grup artık boşanma sınırına gelmiş kırmızı grup. Bu gruplara biz şu anda danışmanlık desteği, psiko eğitim veriyoruz. Böyle altı haftalık bir süreyle ilk haftasını tamamladık. Bu projeyle ailelerin, şu Amerika'da böyle bir şeyler yapıyorlar ailelere. Daha aileler dağılmadan önce, parçalanmadan önce Family Refreshment programları var. Bir aileyi hafta sonu alıyorlar bir otele yahut da bir e, böyle bir yazlık bir evde üç beş tane aile e, terapistler tarzında ya da beş aile, on aile, e, büyükler ayrı, çocuklar ayrı, yani hiç böyle bireysel sorunlara girmeden e, böyle e, aile yenileme projesi gibi, tazeleme projesi.
Yani aile tazeleme projesi yapıyorlar ve bu şekilde aile e, sorunlar büyümeden çözülüyor. Biz bu tarzda şeyler yap, yapmaya başladık şu anda. Aile tazeleme projesi gibi ailede eğitimler veriyoruz. Bu gibi eğitimlerin ve şu anda meclisteki aile komisyonu başkan yardımcısı Emine Hanım bizi aradı. Bu konuda bütün Türkiye'deki belediyelere böyle bir konuda çalışma yapma planları var. Bak, iyi niyetli çabalar devam ediyor. Çözümler var ve inşallah yapılacak konuda.
Aslında çözümler çözümler var, tatbikatlar var.
Yani onun için bu kadar karamsar olmayalım.
Evet.
Karamsar olmayalım. Yani sorunları var ama çözümleri de var.
Evet hocam.
Ve bunu, bunun için şu anda siyasi irade bu konuda gayret içinde. Gayret içinde yani. Onun için biz şu anda İstanbul Sözleşmesi şu bu vesaire takılıp kalmayalım ona. Yani negatifle uğraşmak yerine pozitifi artıralım. Yani en böyle karanlıkla mücadelenin en güzel yöntemi mum yakmaktır.
Işık.
Ay, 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 onun için bunu yapalım.
Evet.
Biz e, e, ne yaparız? Burada birkaç aileye dokunsak kârdır. Bu müddet sonra bu e, eğer kabul görürse yaygınlaşır toplumda. Bak, Gaziantep Belediyesi'nde Fatma Hanım, Fatma Şahin kalktı İstanbul'a geldi. Önümüzdeki hafta ayın on birinde sözleşme imzalayacağız. Belediyedeki oradaki on beş on altı psikolog var. Onlara eğitici eğitimi vereceğiz bunun orada uygulanması için.
Doğru.
Yani bunlar, bunlar emin ol burada yakınmak, söylenmek yerine biz somut adımlar atmamız lazım. Adımlar atarsak emin ol en kötü sözleşme bile olsa biz kendi e, kapımızın önünü temizleyebiliriz. Onun için hiç böyle bir her devletten bekleme dönemi geçtik şu anda bak. Herkes bulunduğu yerde belediyeye gitsin, arkadaş böyle bir eğitim istiyoruz biz. Böyle bir şey istiyoruz desin. Ya böyle bir eğitimler var şu anda. Dünya buna çözüm arıyor şu anda.
Evet.
Bütün dünya çocuk psikiyatri vakaları artmış. Çocuk şiddeti artmış. Okula silah götürme artmış. Tüm buna karşı şu anda Harvard iki bin on beşte Doğu bilgeliğini okula ders olarak koydu. Pozitif psikoloji adı altında.
Cümleyi tamamlayın hocam.
Doğu bilgeliğini ders olarak koyuyorlar şu anda. Ama Harvard koydu iki bin on sekizde, İngil-, e, Yale Üniversitesi koydu. E, bunu iki bin dokuz on dokuzda e, İngiltere'deki Bristol Üniversitesi intihar salgınına karşı bu pozitif psikoloji dersleri koydu. Bunlar şey diyor.
O zaman şöyle şöyle diyebilir miyiz hocam? Aslında çözüm kendimize kendimizi idrakte diyebilir miyiz? Kendimize dönmekte.
Tabii. Yani çözüm kendi değerlerimizde var, çözüm kültürümüzde.
Değerlerimize dönmekte.
Ama bunu bilimsel metodolojiyle sunmak gerekiyor.
Peki.
Karşımıza alıp da değerler gibi değil.
Cümlenizi tamamla, cümlenizi tamamlayın hocam.
Değer eğitimi değil, değer içerikli eğitimlerle sünmemiz gerekiyor.
Peki hocam.
Değer içerikli eğitimlerle fizik, matematik öğretirken, psikoloji öğrenirken çocuk bizim değerlerimizi öğrenecek. Çünkü insanlık susadı bu değerlere. Yeniden keşfediyor şu anda.
Evet.
yirmi birinci yüzyıl bilgelik çağı olacak, söyleyeyim. Dünyanın gidişi bu yönde. Biz kendi değerlerimizi harekete geçirelim. Onun için kesinlikle burada karamsar olmayalım, proaktif olalım. Yani önümüzdeki günlerde bizim değerlerimize bütün dünyanın ihtiyacı var.
Peki. Dünyanın ihtiyacı var. Dünyaya örnek olmaya bakalım. Hocam çok teşekkür ediyoruz.